Ah. Günaydın. Arkadaşlar bugün tarihi gezimize küçük bir ara verip geç kalkma kararı aldık. Çünkü dün o kadar yorgundum ki videoyu bitirememişim bile. Kusuruma bakmayın. Şimdi hazırlandım. Bir opera binasına gideceğiz. Oradan sonra da ne yapacağız hiçbir fikrim yok ama hava bugün de güzel. Bugün gümüşüm. Ve böyle bir çantam var.
Diyorum size.
Anne bana bilet almadık ama umarım bana bilet gerekmiyordur. Yoksa o sıraya gireyim. Bana da mı almadın? Ne kadar güzel bir yer burası.
İnanılmaz değil.
Çok. Ben de valla hayır demem. Milföyleri, milföy değil bunlar, kruvasan yine o tarz bir şey. Bunları her yerde gördüğünüzde sizin de eminim. Sürekli böyle insana kırarak yiyor ya.
İçinden krema çıkıyor ama. Kruvasan gibi değil bence.
Ondan istiyorum bir tane daha.
Yani kahve gibi kahve.
Sen ne yiyorsun bakalım? Bademli ay çöreği mi? Hayır, fındıklı. Şöyle bir şey düşündüm. Şu terlikleri alırsam okula giderken falan çorapla full bunları giyerim. Yani güzel ama bu renk çok kirlenir. Ama bu rengi güzel aslında. Sence?
Tamamen kuru havalarda bile kirlenir yani. Ayağının kirini bile alır.
Evet, çok pislenir değil mi? Yok, hiç kaymıyor.
Şu an yanlayaksın. Çorapla ön ayağın.
Çorapla kaymaz. İçi de sıkı bayağı çünkü. Bu güzelmiş aslında.
12'li mi satıyorlar? Vanilyalı istiyorum. Sen? Daha güzelini yemiştim. Ama güzel. Bak. Küçükken Justin Bieber'la Selena Gomez'in buradan el ele çıkarken bir fotoğrafı vardı. Benim için travma. Deniyoruz. Balık tadı geliyor ama.
Neli bu?
Ton balığı.
Hiç sevmem. Niye ısıttırdı?
Başka bir şey alayım sana şöyle. Bu şarkı İtalyanca değil mi? Niye burada çalıyor? <laughs> Şu da çok tatlı çikolatalı kruvasan, o da bak. Şu.
Şu kenarından çıkmış.
Evet. Bali var. Capri var. Capri'yi çıkarsana bir içine bakalım.
Hı.
Çok güzel. Evime böyle bir kitap yaptırmak istiyorum ama kendi çektiğim fotoğraflarla.
Yaptırabiliriz onu.
Şey ki bu ne yazıyor biliyor musun? Kokteyllerin İncil'i. Bütün kokteyllerin tarifi.
Erken yanacak tekrar. Kamerayı ayarlarsan.
Arkadaşlar gideceğimiz restoran hava yüzünden terası kapalıymış ve terası olmayınca içerisi gerçekten hiç güzel değildi. O yüzden bu kadar saat boşuna bekledik kısacası. Şu an herhangi bilmediğimiz bir yerde yemek yemeye gidiyoruz. Bakalım.
Paris'in en ünlü kafesine yemek puanım 10 üzerinden 4. Yani haşlanmış yumurtayı ekmeğin arasına koyup üstüne de Lay's cips fırlatmışlar. Yemin ederim bu yani tam olarak yediğimiz şey. Hani bir özenin, anladınız mı? Şimdi size çekemiyorum ama yan masamda Kendall'ın kankisi var ya, Faye, sarı saçlı. O oturuyor.
Plan alalım.
Bakayım neler varmış arkasında. Arkasını çevir. Şimdi şu Van Gogh'ları kesin göreceğiz. Hepsi güzel.
Mermerleri nasıl bu şekilde biçimlendiriyorlar? Olabilir mi?
Hani şu olay hiç sarmıyor Paris'e geleceklere. Güzel bir yere gitmek, bir şey yemek istiyorsunuz. Böyle saatlerce sıra beklemelisiniz. Hani hem yemek istiyorsunuz hem belli vereceğiniz ücretin kaç katı vermeyi şey yapıyorsunuz ve saatlerce sıra bekliyorsunuz. Bakın hala devam ediyorum. Ve burası böyle hani çok lezzetli bir şey olan bir yer de değil. Bir kahvaltıcı gibi bir yer. Hala devam ediyor sıra. Hala.
Evet, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu mükemmel mağazaya bir kere daha geldik ve böyle bir şey aldık. Salted karamelli popcorn. Andırılmış değil, bildiğimiz topçuk.
Mükemmel.
Mükemmel. Bayıldım. Yiyecek misin? Hayır anne, çok güzel. Çok şiş.
Açlıktan
Bir tane de çikolatalı aldım. Bir de şöyle bir kurabiye buldum. Kinderli gibi. Bugün bu şekilde bir kahvaltı. Aa, pijamamla uyumuna bak. <laughs> Paris'teki en iyi mousse diyorlar arkadaşlar. Deneyelim. Evet, açalım kapıyı lütfen. Evet, bitmiş şansımız arkadaşlar. Hevesimiz de buraya kadarmış.
Ne kadar çok. Ve ne zaman? Görüyorum. Hayır, doğru görüyorsun. Ayna orası. Sanki devam ediyormuş gibi. Aslında ortada koca bir bina var. Şu an belli olmaya başladı. Bilmiyoruz ki.
Hayatımda en sevdiğim içecek biliyor musun? Koladan sonra. En ama. Strawberry'li milkshake. Büyük ihtimalle ileride bunu izlediğimde canım çekecek tekrar.